İnsan ömrü gerçekten bir sınırla mı sınırlıdır? Yoksa bilim ve teknolojiyle bu sınırı aşabilir miyiz? Bugüne kadar kayıtlara geçen en uzun insan ömrü yüz yirmi iki yıl. Peki, bu gerçekten ulaşılabilecek maksimum yaş mı? Bugün bir insanın en fazla kaç yıl yaşayabileceğini araştırıyoruz. İnsan bedeni karmaşık bir biyolojik makine gibi çalışır. Hücrelerimiz zamanla hasar görür ve kendilerini yenileme kapasiteleri azalır. Ancak bazı bilim insanları teorik olarak insan ömrünün yüz elli yıla kadar ulaşabileceğini düşünüyor. Peki neden kimse bu yaşa kadar yaşamıyor? Yaşlanma süreci büyük ölçüde genetik faktörlere dayanır. Telomerler, yani kromozomların uçlarındaki koruyucu yapılar her hücre bölünmesinde biraz daha kısalır. Telomerler kritik bir seviyeye ulaştığında hücreler artık bölünemez ve yaşlanma başlar. Bu biyolojik mekanizma insan ömrünün doğal bir sınırı olduğunu gösteriyor. bin sekiz yüzlü yıllarda Avrupa'da gizli tutulan bir deney yapıldığı iddia ediliyor. Rivayete göre bir grup bilim insanı insan yaşlanmasını yavaşlatma amacıyla olağanüstü bir proje başlattı. Deney için gönülsüz bir mahkum seçildi ve tamamen izole edilmiş bir odaya kapatıldı. Bu odada oksijen, besin ve su gibi yaşamsal ihtiyaçlar özel olarak düzenleniyordu. Hipoteze göre dış etkenlerden tamamen soyutlanmış bir ortamda yaşlanma süreci yavaşlatılabilirdi. Deney tam doksan yıl sürdü. Araştırmacılar belirli aralıklarla denek üzerinde kontroller yapıyordu. Ancak garip bir durum ortaya çıktı. Adamın vücudu dış dünyadaki yaşıtlarına kıyasla çok daha az yaşlanmıştı. doksan yılın sonunda kapı açıldığında içeride fiziksel olarak sadece ellili yaşlarında görünen bir adam duruyordu. Daha da şaşırtıcı olan adamın saçlarının tek bir telinin bile beyazlamamış olması ve yüzünde hiçbir kırışıklık bulunmamasıydı. Cildi pürüzsüzdü, kasları hala güçlü görünüyordu. Ancak zihinsel durumu bambaşkaydı. Denek konuşmayı unutmuş, gözleri boş bir şekilde bakıyordu. Dış dünyayla hiçbir tepki vermiyordu. Araştırmacılar adamın bedensel olarak genç kaldığını ama zihinsel olarak tamamen çöktüğünü fark etti. Bilim insanları deneyi derhal sonlandırdı ve projeye ait tüm kayıtları yok etti. Adamın akıbeti hakkında hiçbir bilgi yok. Ancak bu deney yaşlanmanın yalnızca fiziksel bir süreç olmadığını, zihinsel ve sosyal etkileşimin de hayati bir rol oynadığını gösteriyor olabilir. Eğer bu deney gerçekten yapıldıysa ve sonuçlar doğruysa, insan ömrünü uzatmak mümkün olabilir mi? Peki, modern bilim bu sınırı aşmamıza yardımcı olabilir mi? Yaşlanma karşıtı tedaviler, genetik mühendislik, yapay organlar ve kök hücre tedavileri gibi teknolojiler sayesinde insan ömrü uzatılabilir mi?
Bilim dünyasında ölü hücreleri yenileyen ve yaşlanmayı tersine çevirebilecek bazı umut verici araştırmalar yapılıyor. Ancak bu araştırmaların sonuçları henüz kesin değil. Eğer insanlar yüz elli yıl veya daha fazla yaşasaydı, bunun sosyal ve psikolojik etkileri ne olurdu? İş dünyası, emeklilik sistemleri, aile yapıları ve hatta dünya nüfus dengesi tamamen değişirdi. Ayrıca zihinsel ve fiziksel olarak uzun bir yaşam süresince sağlıklı kalmak da büyük bir meydan okuma olurdu. Şu an için doğal yollarla yüz yirmi yüz yirmi yüz otuz yıl yaşamak en üst sınır gibi görünüyor. Ancak bilim ilerledikçe bu sınırın aşılması mümkün olabilir. Sizce insanlar gelecekte iki yüz yıl veya daha fazla yaşayabilir mi? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Daha fazla ilginç konu için abone olun ve bildirimleri açın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.